Allah Azze ve Celle gazap eder. Sevgi ettiği gibi Cenab-ı Hak gazap eder. Cenab-ı Hak فَلَمَّا آسَفُونَا انْتَقَمْنَا مِنْهُمْ buyurdu. Onlar bizi esef, işte bu demin küskünlük diye söylemek istedim. Yani sevgisine çağırdığı halde, onun için iyi bir plan ettiği, hazırladığı halde onun sırt dönmesi, bu çok kötü bir durumdur. Yani bir kişi size sürpriz hazırlamış, hazırlık yapmış, bir şeyler yapmış. Siz bırakın ona itibar etmemeyi, bir de sırtınızı dönmüşsünüz. Küçümsemişsiniz, hiçe saymışsınız. Hiçe saymış. Bu çok bir resmi olarak da, bir manzara olarak da çok yürek burkucudur. Ben bir tarihte böyle bir yere misafir oldum. Orada birisi vardı kenarda yatan. Adamın biri de böyle sofra hazırlıyor. Bu dediğimde yurt dışında bir yer. İnsan uzak memleketlere gidince böyle bir iştahı açılıyor. Yemek bulsa konası geliyor. Hani beni de o sofraya davet ederler mi diye bakıyorum böyle güzel memleketten gelme güzel şeyleri döşüyor, donatıyorlar sofrayı. Beni çağırmazdan evvel orada yatan kişiye gitti, sofraya buyur etti onu. O pek alakadar olmadı. Sonra da geldi, sofraya oturdu. Ben de senin için aslında bu sofrayı dizdim. Yani kendim olsa bu kadar uğraşmazdım demeye getirdi. O yataktaki adam işte şimdi beni can evimden vurdun dedi. Aslında uykuyu tercih edecektim ama madem ki benim için hazırlamışsın. Kalktı, geldi, sonra beni de davet ettiler. O gözümden hiç gitmedi. Yani insanın bunu takdir eden, bu hazırlığı anlayan, bu sıcak, hani el uzatma diyorlar ya, bu güzel davete icabet eden. Şimdi düşünün ki davetin sahibi alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Herhangi bir ihtiyacından dolayı değil, kulunu sevgisine davet etmektedir. Kulunun ihtiyacından ötürü. Yani kulunun ihtiyacı var buna, Cenab-ı Hakk'ın sevgisine. Ve bu öyle bir hazırlık yapmış ki anlata anlata Kur'an-ı Kerim'de bitiremiyor. Yani öyle bir hazırlık ki فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Hiçbir kimse bilemez. Öyle bir hazırlık yaptım. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bunu anlattığı ayetleri düşünün. Sonra bu çağrısına icabet etmekten uzak duran, burun kıvıran, sırt dönen, sırtını dönen, aşağılayan, küçümseyen, onu hiçe sayan kulun haletini, durumunu düşünün. İşte bu Cenab-ı Hakk'ı eseflendirir. فَلَمَّا آسَفُونَا, Cenab-ı Hak esef edince ne yapar? İntikam alır. فَلَمَّا آسَفُونَا اِنْتَقَمْنَا مِنْهُمْ. Firavun hanedanı ki o kadar Cenab-ı Hakk'a karşı, onun kullarına karşı zulüm içerisinde olmuşken, o elçisini gönderirken aman yumuşak olun. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Siz yumuşak konuşun. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ. Böylelikle gerekti ki o ne yapsın? İcabet etsin, öğüt alsın. Cenab-ı Hak onu beklemiş, onu istemiş, onu çağırmış, icabet etsin diye tedbir alıyor. O ise üst üste nice fırsatı hep tepti, bir sürü gelen ayetleri. Hz. Musa aleyhisselam dedi ki: قَالَ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنْزَلَ هَؤُلَاءِ إِلَّا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بَصَائِرَ. Biliyorsun ki şunların hepsini, 9 ayettir, hepsi apaçık ayetler, fi tis'i ayatin dediği Cenab-ı Hakk'ın, ila firavuna ve melaihi. Bunların hepsinde Hz. Musa'nın duasına başvurup Rabbine dua et, bunlar ortadan kalksın, kesinlikle iman edeceğiz diye söz vermiş olan bu kimse hepsinin ardından yine Cenab-ı Hakk'a karşı saygısızlığını sürdürünce فَلَمَّا آسَفُونَا اِنْتَقَمْنَا مِنْهُمْ, İntikam aldık. فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ. Hepsini onların suda boğduk buyuruyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ile veya Cenab-ı Hakk'ın kula kötü muamelesi ne zaman başlar? Kulun Cenab-ı Hakk'ın sağladığı çağrı imkanını, davetini, imkanlarını diyelim, bunlar çokludur, tekli değildir. Boşa çıkarınca, hoyratça tüketince, sırt dönünce, Cenab-ı Hakk'ın davetini ortada bırakınca, yüz vermeyince bu kez Cenab-ı Hakk'ın öfkesi başlar, gazabı başlar. İşte burada Cenab-ı Hak imandan sonra küfre dönüp gönüllü, istekli, hevesli şekilde kendisini küfre veren kimseye فَعَلَيْهِمْ غَضَبٌ مِّنَ اللّٰهِ, böyle kimselere Allah'ın gazabı vardır. Cenab-ı Hakk'ın gazabı başladı mı sanılmasın ki görünür nimetler eksilir. Görünür nimetler eksilmeyebilir ama anlamı kaybolur. Var olsa da onun tadına eremezsiniz.
Her şey var ama huzur yok dedikleri kabilinden manası kalkar, rengi kalkar, zevki kalkar. O kişi o bahsettiğimiz zevki tadamaz. Hatta özünde şöyledir, öyle zannediyorum ki kalp mutmain ise azalar da mutmain olur. Kalpte ancak Allah ile mutmain oluyor. Kalp mutmain değilse azaların tatmin hali aldatıcıdır, anlamsızdır ve yeterince zevkli değildir. Kişinin o zevkin kırıntılarıyla ömrünü harcadığı, o zevkten, o eğlenceden, o tertipten, o partiden diğer partiye kırıntıları kovaladığı bir süreç. Zorlu. Önceki dersimizde bundan çok bahsettik. Ve demiştik ki önceki dersimizde şöyle bir kimsenin şöyle bir sözü varmış. Sen Cenab-ı Hakk'ı taleplerini bir tarafa koy. Cenab-ı Hakk'ı razı etmeye bak. O razı olursa seni verecekleriyle zaten şaşırtır. Şimdi bunun tersini söylemek lazım. Eğer bir kimse Cenab-ı Hakk'ı gazaplandırdıysa artık talepleri yerine gelmiş olsa dahi onlar anlamsızdır. Cenab-ı Hak ona onların tadını yaşatmaz. Kafirin nasıl ki müminin hali çifte kazanım ise kafirin hali çifte ziyandır. O aslında dünyasını da ahiretini de kaybetmektedir. Dolayısıyla hiçbir zaman bunu tartıp ölçemedik, bilemedik ama müminin mutmain olan kalbiyle dünyadan aldığı zevk, dünyadan üstelik sınırlı imkanlarla velev ki aldığı zevk, kafirin kalbi tatminsiz haliyle dünyadan almaya çalıştığı zevk olanca imkana rağmen kıyas edilebilir mi? Kanımca kıyas dahi edilemez. Beriki diğerinden çok çok farklıdır. Bunun bir birim metresi, bir ölçü metresi, bir kıstası şu an için yok. Hiçbirimiz aldığımız bir tadı bir başkasıyla mukayese edemiyoruz. Aynı zevkten, aynı çikolatadan, aynı yemekten aldığımız bir lezzeti karşımızda aynı sofrada oturan diğer bir kimseyle kıyas edemiyoruz. Bu onun kendi kapalı dünyasında içinde yaşadığı bir şey ve bunu ona Cenab-ı Hak yaşatıyor. Tüm zevkler böyledir. Dolayısıyla kalp mutmain ise azaların onun şemsiyesi, onun gölgesi altında yaşayacağı zevki ve huzuru ve bunun tam tersini düşününüz. Cenab-ı Hak gazap halinde. Şimdi onun gazap haliyle siz onun dünyasında, onun nimetleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Beyhudedir. Ahirette de وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Sadece dünyada gazap değil, ahirette de muazzam bir azap bekler.